Evet kardeşler, Narin cinayetini biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Onda böyle gözden kaçan bazı detaylar var. Yani can sıkıcı bir detay var. Biraz ona gireceğim, ondan bahsedeceğim. Olayı biliyor musunuz? Da bir kız çocuğu kayboluyor. Sonra ne oluyor? Ne kadar sürüyor? Bulun 19 gün boyunca arıyorlar. İşte herkes salağa yatıyor köyde. Bilmiyoruz, etmiyoruz filan. Sonra derede, derenin kenarında üzerine taş koyulmuş, çalılarla örtülmüş, saklanmış bir şekilde 9 yaşında çok tatlı bir kız çocuğunun cesedi bulunuyor. Kim yaptı bunu? Herkes salağa yatıyor. 12 kişi tutuklanıyor. İşte mahkemede devam ediyor. Tabii olayı düşününce insanın böyle izlerken bile sinirleri bozuluyor değil mi? Yani ulan nasıl böyle bir şey olabilir? Yani 9 yaşında bir çocuğun boğularak öldürüldüğü bir ortam, onu yapan kişi nasıl hiç vicdan, yani bileyim onu gidip işte derenin orada saklarken, üzerine taş koyarken filan böyle hani biraz vicdan ya, değil mi abi? Ya mesela ben sana desem bir tane kedi var şurada öldüreceksin abi desem, kardeşim yapamazsın değil mi? Nasıl oluyor bu insanlar, bu cinayetler nasıl işleniyor? Ve ya ülkenin gündeminde maalesef bu tarz şeyler çoğaldı. Bunlar neden oluyor ve bunun bir çözümü var mı? Bunu konuşacağız. İşte Yeni Doğan Çetesi diye bir şey çıktı, duymuşsunuzdur. Daha bir günlük, iki günlük bebekler, değil mi? Kucağına versemsin, ya abi ben almayayım ya bir şey olur belki dersin. O çocuklara yaptıkları şeyler çıktı ortaya. Sonra bir tane Edirne Kapı'dan bir adam çıktı, iki tane kızı öldürdü, kendisi intihar etti filan ve çok vahşice öldürmüş. Ya bütün bunları düşününce insan diyor ki ya o kadar böyle hızlı değişen bir gündem, o kadar kötü haberler var ki ve insan böyle kendi şahsi problemlerini unutuyor. Anlatabildim mi? O kadar hararetli değişken bir gündem var ki tam birine üzüleceksin, öteki çıkıyor, öteki çıkıyor. Bütün bunlar niye oluyor? Özellikle bu son dönemde niye oluyor? Ve bunun gerçekten bir çözümü var mı? Baktım, araştırdım, biraz dertlendim. Dünya bu işi nasıl çözmüş? Çözen yerler var, çözemeyen yerler var. Şimdi Amerika'yı bir daha keşfetmek gerek var mı? Alalım bir tane gemi abi. Gidelim şöyle batıya doğru, okyanusu aşarız. Bir kıta gerek yok değil mi? Amerika keşfedilmiş. Biz de bakalım bu cinayet mevzularında bu işi çözen ülkeler nasıl çözmüşler? Çözemeyenler niye çözemiyorlar? Bir veri var ortada. Eğer bu veriyi güzel bir şekilde işlersek bizim ülkemizde de bu olaylar çözülür. Yoksa her geçen gün internete girdiğimizde, her geçen gün televizyon açtığımızda içimiz kararıyor. Yani bizim psikolojimiz bozuluyor. İzleyemiyoruz abi. Baktım, inceledim. Bu işi çözen ülkelerin başında Singapur geliyor. 100 bin kişide cinayet oranını söylüyorum size. 100 bin kişide 0.2. Yani iki stadyum dolusu insan düşünün. Bir kişi bile ölmüyor. 0.2. Türkiye'de bu oranı söyleyeyim size. 100 binde 2.5. Yani daha kötü ülkeler de var. Mesela dünya geneli 100 bin kişide 6.1. Çok kötü ülkeler var.
Yani mesela Afrika'ya, Güney Amerika'ya gittiğimizde acayip istatistikler göreceğiz birazdan. Ama hani Türkiye 2.5 az da değil yani. Neden biz Japonya gibi olmayalım abi? Niye Singapur gibi olmayalım? Değil mi? Niye işte Katar gibi, başka ülkeler gibi biz olmayalım? 2.5 iyi. Yok abi, ne iyisi ya? Yani bak bu Narin, ya işin kötü tarafını söylemeyi unuttum size. İşin kötü tarafı şu, Narin cinayetinden daha kötü olan şey şu. Her gün böyle şeyler Türkiye'de, dünyada, her yerde, her gün oluyor. Mesela bugün Narin cinayeti gibi bir cinayet okudunuz mu gazetelerde? Okumadınız değil mi? Ama oldu. Haberciler bunu her gün haber yapmıyorlar. Bunun bir sebebi var. Eğer her gün bir çocuk cinayeti haberi yaparsan ne olur? İnsanlar buna karşı duyarsızlaşır, normalleşir, şaşırmaz, tepki vermez ve bu olaylar daha da fazla olur. O yüzden gazeteciler mantıklı da olarak ara ara gündem yapıyorlar ve bu olay gerçekten bayağı gündem oldu. Çünkü çok dehşetli bir olay. Yani kimin öldürdüğünü şu anda bilmiyoruz. Yani az çok bir şeyler var ama vicdanıma gerçekten sığmıyor. Nasıl oluyor diyorum ya. Ben izleyemiyorum. Ben bu haberleri izleyemiyorum. Siz nasıl yaptınız ya? Peki bir insan nasıl canavar olur? Hani diyorum ya abi, kediyi kes şurada desem değil mi? Satanist falan değilsin değil mi abi? Yapamazsın değil mi? Durursun ya, hayır yapamam falan dersin. Peki bir insan böyle göz göre göre bir çocuğu nasıl boğabiliyor? Veya o yeni doğan çetesi olayı, ya bir günlük bebek dokunmaya kıyamıyorsun. Sen bunu nasıl öldürebilirsin? Yani şey yaparken böyle şey olmuyor, vicdanından bir şey çıkıp dur ne yapıyorsun sen? Hayır bu sana yakışmıyor diye böyle bağırmıyor mu? Veya şu an İsrail'in Filistin'de yaptığı şeyler, her gün çocuklar ölüyor, her gün bebekler oluyor, onlarca yüzlerce ve bunda tetiği basan insanlar var abi. Hadi yetişkinler neyse kendine inandırmışsın, onlara bir şey demişsin ama bebeğin suçu olabilir mi yani? Hiçbir dinde, hiçbir inanışta bebek suçsuzdur. Nasıl yapıyorsun abi onu? Nasıl basıyorsun o tetiğe? Veya Hitler, milyonlarca insanın ölümünden sorumlu tutulan zalim adam. Nasıl yaptın? Veya atom bombasının düğmesine basıp Hiroşima ve Nagasaki'de yüz binlerce insanın öldürecek, gelecek nesilleri kurutacak olan o düğmeye basan adam. Abi nasıl bıraktın? Hiç mi yok? Canavarlaşmış abi bak. Canavarlaşınca bunlar normal. Mesela yılan zehirlemekten lezzet alabilir. Yani şey demez, aa vicdanım sızlıyor, zehirledim değil. Zehirlemekten lezzet alabilir. İşte insan da canavarlaşıyor. Size garip bir şey söyleyeceğim. Hitler zalimdir değil mi? Biliyor musunuz Hitler 3 yaşındayken, 2 yaşındayken, bebekken masumdu. Bu çok garip geliyor bana. Yani Hitler hayatının bir döneminde masumdu, tertemizdi, günahsızdı, çok iyi bir çocuktu. Veya işte başka kim olabilir? Bu cinayeti işleyen kimse, yeni doğan çetesi veya işte bu Narin cinayetini işleyen adam veya kadın kimse çocukken masumdu, çok iyi birisiydi. Sonra bu cinayeti işledi. Bu arada bir şey oldu. Bu arada bir değişim oldu. İşte bugün bunu anlamaya çalışacağız. Abi ne oluyor burada? Sen nasıl bir canavara dönüştün? Sen nasıl atom bombasını atan zalim bir adama dönüştün? Bu kadar iyi birisi, bu kadar zalim birisine dönüştüren etkenler nelerdir? Tabii ki bir irade faktörü var. Hani sadece işte dış etkenlerden dolayı şöyle oldu böyle oldu değil. İrade var abi. Sen buraya gelmeyi kendi iradenle mi seçtin? Değil mi? Bak irade var.
Başka bir yere de gidebilirdin değil mi? İrade var. Şu anda konuşmayı tercih ediyorum. Elimi kaldırıyorum. İrade var abi. Ben seçim yapıyorum. Buraya kadar tamam mıyız abi? Şimdi çözüm yollarına gidiyoruz. Yani herkes bu olayı konuşuyor. Ah şöyle oldu, vah böyle oldu, işte vay şerefsiz filan. Tamam. Nasıl çözülecek bu iş? Çünkü eğer ah vah deyip çözüm üretmemeye devam edersek 3 gün sonra üzüleceğiz, 2 hafta sonra üzüleceğiz, 1 ay sonra içimiz kararacak, 3 sene sonra yine içimiz kararacak ve Allah muhafaza belki de bir gün yakınlarımızla ilgili kötü bir haber alacağız. İşin kötü tarafını hep söyleyeceğim, dilime geliyor söyleyemiyorum. İşin kötü tarafı şu abiler. Bu narin cinayetini işleyen insanlar her gün işliyorlar. Her gün böyle olaylar oluyor daha doğrusu. Ve bu insanlar bizim yanımızda, çarşıda, sağda, solda yanımızdan geçiyorlar. Eşimizin yanından geçiyorlar. Çocuğumuzun yanından geçiyorlar. Belki çocuğumuzun şöyle başını okşamak istiyorlar. Anlatabildim mi? Çünkü sabıka kaydı dolu insanlarla dolu çarşı pazar sağda solda. Yani 10 tane sabıka kaydı olan bir adam değil mi? Geziyor. Şimdi sen şunu mu iddia ediyorsun? Ya ben o kadar sağda solda dolaştım. Hiç böyle cani ruhlu veya ne bileyim gaspçı maspçı böyle sapık birisinin yanında benim çocuğum veya ben hiç yürüme. Yok abi. Yanımızdan geçti bu insanlar. Belki de bir şeyler yapmak istedi. Anlatabildim mi? Böyle insanlarla dolu. Şimdi insan biraz tedirgin olmuyor mu kardeşim? Kendinle ilgili veya çocuğunla ilgili eşin bir yere gideceğim dediğinde yani şöyle bir için rahatsız olmuyor mu? Ne olacak? Böyle mi devam edecek? Çözümü ne bu iş? Geliyoruz. Abi birinci olarak çözüm şu: hukuk sistemi ve cezaların caydırıcılığı. Cezaların caydırıcılığı. Yani eğer ceza caydırıcı olmaz ve hafif olursa ne oluyor? Mesela 10. hırsızlığını yapan adam 11. hırsızlığını yapacak. Tereddüt eder mi? Yok abi, 10 kere girdim çıktım. İçeride güzel muhabbet, sohbet, kışın giriyorum arada, yazın çıkıyorum filan. Bir problem yok. Caydırıcı bir şey yok şu anda. Tekrar yapar mıyım? Tekrar yaparım. Tekrar girerim. Niye? Tekrar çıkacağım. Anlatabildim mi? Bu caydırıcılık ve şu anda yani mesela bugün suç işleyenler kim bilmiyorum. Ama şunu biliyorum istatistik olarak. Bugün suç işleyenlerin çoğu daha önce suç işleyen sabıka kaydı olan insanlar. Rehabilite edilememiş insanlar veya yeterince ceza verilmediği için dışarı çıkmış insanlar. Çözüm bu. Tek çözüm bu değil bu arada. Hani tek başına olamaz bu. Caydırıcılık. Yani cezalar ne olacak? Caydırıcı olacak. Böylece potansiyel suçlu olan insanlar ne yapacak abi? Ha yapmayayım diyecek. Şöyle bir olay var. Çin'de mesela inanılmaz bir nüfus var. 1.4 milyar insan. Bütün bu yani suç potansiyeli olan insanları nasıl durduracaksın? Adamlar işi neyle çözmüşler? Birçok şey var ama bir tanesi şu. Güvenlik kameralarının çoğaltılmasıyla. Abi rakama bakın. 570 milyon güvenlik kamerası var Çin'de. Tahmin edilen rakam bu. 570 milyon. Ve bunlarda yapay zeka var, yüz tanımalar var ve senin şüpheli hareketlerini de algılayabiliyor. Hani şüpheli hareketi olan insanlar var, algılayabiliyor ve kimlik tespiti yapıyor. Neredesin, ne yapıyorsun? Tabii yani belki bize biraz garip geliyor. Sürekli her yerde kamera var filan da. Ya kardeşim hırsız değilsen Problem yok yani. Niye şey yapıyorsun ki? Cani değil. Sen bu senin için sorun olmaması lazım. Sonuçta senin evine koymuyor kamerayı yani. Evin içine koysa ya bu ne kardeşim dersin. Ve adamlar bu şekilde birçok suçu yakalayabiliyorlar. Şimdi demek ki bu da bir çözüm. Yani güvenlik kameralarının çoğalması ve uydu sistemleriyle dünyanın daha izlenebilir bir yer olması caydırıcılık barındırıyor. Çözüme gidiyoruz. Birinci olayımız bu abi. Cezaların caydırıcı olması. Yani hırsızlık yapan adamın başına gelecek olayın çok kötü olduğunu bilmesi. Bir tane şey izledim. Salvador'la ilgili bir tane video izledim. Abi Salvador'da çetelerden dolayı inanılmaz cinayet oranları var. Çok yüksek seviyelerde ve bu işe bir türlü çözüm bulamıyorlar. 100 bin kişide kaçtı Türkiye'de? 2,5'tu değil mi? Salvador'da kaçtı biliyor musunuz önceden? 100 binde 36. Çok yüksek bir rakam. Adamlar dertleniyorlar. Çok büyük bir hapishane yapıyorlar ve hapishanenin şartları çok kötü. Yani bir koğuşun içine bir sürü adam dolduruyorlar. Sıkış tepiş. Yataklarda demir yataklar, üzerine sünger münger yok. Niye? Yakarsınız, bir şey yaparsınız, olay çıkartırsınız. Dışarıya çıkamıyorlar, görüşemiyorlar. Ömür boyu müebbet adamları oraya tıkıyorlar. Şimdi dışarıda sen de böyle çeteye takılan bir adamsın. Tamam mı? Suç işleyeceksin filan. İçeriden bir haber alıyorsun. Hapishanenin şartları çok kötü bu arada. Çok azını anlattım size. Böyle bir durumda ne oldu şu anda abi? Ben birini öldürmek istiyordum şu anda. Caydım abi. Çünkü girince müebbet giriyorsun ve sürekli böylesin. Duvara bakıyorsun. Küçücük bir yerde bir sürü adam berabersin. Aynı yerde duş alıyorsunuz. Yani anlatmayayım şartlarını. Ve böyle demirin üzerinde yatıyorsun. Bak ne oldu? Caydı şu anda içerideki adam. Ve ikinci olarak ne söylemiştik? Güvenlik sistemlerinin, kameraların artması, denetimin artması, arada cezaların yenmesi değil mi? Bunlar adamı uyandırıyor. Bu Salvador dediğim yerde 2019'da işte 100 bin kişide 36 cinayet varken adamlar dertleniyorlar. İşte o büyük hapishaneyi yapıyorlar falan. Çok caydırıcı bir şey çıkartıyorlar ortaya. Güvenlik sistemlerini, kameraları artırıyorlar her yerde. Çete olayları var sürekli. Acayip yani dünyanın cinayet başkenti. Adı bu Salvador'un, El Salvador'un. Sonra ne oluyor biliyor musunuz abiler? 2024 yılının Ekim ayında başkan, devlet başkanı bir tane tweet atıyor ve diyor ki bugün hiçbir cinayet işlenmedi diyor. Yani hiçbir cinayetin olmadığı bir gün yaşayabiliyorlar adamlar ve bu onlar için çok büyük bir şey. Demek ki işe yarıyor muymuş caydırıcılık, güvenlik sistemlerinin artması, denetimin artması işe yarıyormuş. İkinci olay abi ekonomi. Bu çok kritik bir şey. Bir tane gazeteci vardı, ismini hatırlamıyorum. Adam Orta Doğu'yu karış karış gezmiş. Sağ sol Avrupa'yı gezmiş. Adam şöyle bir tespite ulaşmış. Diyor ki gezdiğim ülkelerde refah seviyesi ekonomik problemlerin suç oranlarıyla direkt bir ilişkisi olduğunu tespit ettim diyor. Yani bir ülkede maddi problemler çok fazlaysa, yoksulluk çok fazlaysa o ülkede direkt suç oranlarının yüksek olduğunu tespit ettim diyor. Gittiği ülkelerde böyle bir gözlem yapmış. Hakikaten de düşündüğünde mantıklı değil mi? Çünkü hırsızlık yapmam ki ben abi, zenginim zaten. Gasp yapmam ki zenginim ben abi. Abi sen de trafikte birbirimize çarpıştık. Benim son paramdı o araba, ne yapacağım ben telaşı yok. Niye? Bankada 20 milyon dolarım var, senin 3 milyon doların var. Biraz şöyle bir sesimizi birbirimize yükselttik. Sonra yolumuza devam ettik. Çünkü hayat devam ediyor. Bu problemler küçük problemler. Çünkü parayla dünyadaki şeylerin %95'i parayla çözülebiliyor. Dolayısıyla refah seviyesi iyi olunca suç oranlarının, cinayet oranlarının, hani eğitim de yükseliyor ya refah seviyesi iyi olunca, kaliteli eğitim alınca da ne oluyor? Suç oranları azalıyor. Şimdi hani Avrupa, özellikle sömürge ülkeleri değil mi? İngiltere, Fransa gibi Afrika'yı nasıl sömürmüşler? Afrika niye fakir biliyor musun abi? Çünkü Afrika zengin. Bütün o mücevherat kaynaklarını kastediyorum. Sömürülüyor, sömürülüyor, sonra orası fakir bırakılıyor. Sonra da arkasına dönüp şunu söylüyorlar. Geri kalmış ülke. Baksana suç oranlarına filan. Halbuki bak fakirlik direkt yani perişan ediyor ülkeyi, ahlakı bozuyor. Unutmayın bunu. Fakirlik ahlakı bozar. Sadece hani Asr-ı Saadet'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde niye böyle olmamış? Değil mi? Fakirlik yaşanmış. O boykot dönemi acayip şeyler yaşanmış. Eğer fakirlik iyi yönetilirse, yani motivasyonel anlamda insanlar neden fakir kaldıklarını anlamlandırabilirlerse, hani bunun bir amaç için, bir gaye için olduğunu düşünebilirlerse o güzel bir şekilde idare edilebilir ve ahlak bozulmaz ki Asr-ı Saadet'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde ahlakı bozmadan hayat devam etmiş. Ama bunu yönetmek tabii ki çok zor. Yani bunu yapamazsın. Bu kadar kalabalık nüfuslarda bunu yapmak çok zor. Şimdi Honduras diye bir ülke var. Cinayet oranlarının tavan yaptığı bir ülke. Birinci sırada benim listemde. 2019 yılında 100 bin kişi başına cinayet oranı 44. Tamam. Abi yoksulluk oranı ne? İddiam neydi benim? Yoksulluk, fakirlik insanların ahlakını bozar. Yoksulluk oranını söylüyorum. 48.3. Yani bu kadar yoksulluk neyi tetiklemiş? Cinayetleri tetiklemiş. Cinayetlerin tek sebebi budur demiyorum bu arada. Güney Afrika'da abi 2019-2020 döneminde 100 bin kişi başına 36.4 cinayet işlenmiş. Yoksulluk oranı yine çok yüksek, %55. El Salvador'a gelelim yine. 2019'da cinayet oranı 100 binde 36. Hepsinin kaynağı var bu arada. Yoksulluk oranı da %22.8. Demek ki Japonya'ya gelelim. Japonya'da nasıl refah seviyesi? Yüksek mi? Yoksulluk var mı? Yoksulluk çok düşük değil mi Japonya'da? 100 bin kişide cinayet oranı 0.25. Abi 100 bin kişi, iki stadyum dolusu insan. Bir insanın dörtte biri kadar insan ölüyor cinayetten. Ha demek ki yoksulluk ve zenginliğin de cinayet oranlarında bir etkisi var mıymış abi? Varmış. Norveç refah seviyesi nasıl? Değil mi? Çok yüksek. 2019 yılı 100 bin kişide 0.5. Yoksulluk oranı %8.1. Tabii bunu tetikleyen başka unsurlar da var. Mesela gelir dağılımı eşitliğinin olması lazım. Hani bir kısım çok zengin, bir kısım çok fakir olursa ne olur? Baktığın zaman işte toplam rakam çok yüksek olabilir. Ama hepsi paranın zenginlerde toplandığı için yoksullar yine ahlakı bozulacağı için ne yaparlar? Suç oranlarını yükseltebilirler. İkinci olayımız da tamam. Birinci olay neydi abi? Caydırıcılık, hukuk sisteminin güçlü olması ve caydırıcı olması. İkinci olay neydi? Ekonominin iyi olmasıydı. Üçüncü olayımız da abi eğitim. Hangi sorunun cevabını arıyoruz? Evet ya, bu suç oranları, bu cinayetler nasıl azalır? Ne yapmış yani? Amerika'yı bir daha keşfetmiyor. Yapanlar nasıl yapmış?
Abi eğitimli ülkelerde, eğitimli insanlarda suç oranları eğitimsiz topluluklara göre çok daha iyi durumda. Yani suç oranları çok daha düşük durumda. Onu demek istiyorum. Yani eğitim derken de lütfen şunu düşünmeyin. Yani biyoloji, kimya, fiziği öğreneceğim de ne olacak? Benim ahlakım mı düzelecek kardeşim, düşünmeyin. Böyle düşünmeyin. Eğitim ve öğretimi birbirinden ayırt edin. Eğitim derken biyoloji, kimyayı değil de etik değerleri kastediyorum. Ahlaki değerleri kastediyorum. Yani ilkokulda gittiğimizde dinlediğimiz hikayeler, özellikle okul öncesi 4 yaş, 3 yaş. Maalesef ülkemizde bu yeterince iyi değil. Mesela Meryem 4 yaşında benim kızım. Abi yani 1000 kezden fazla kitap bitirmiştir. Yani düşün, ben öyle bir şey yapmadı şu anda kaç yaşındayım? Benim öyle bir şeyim yok. Sürekli kitaplar, bir tane daha, bir tane. Ne öğreniyor içinde? Vefalı olmak ve zihin bomboş. Şablon yok, taslak yok, bomboş. Taslağı yerleştiriyorsun, vefalı olmalısın. İşte çoban hikayesi vardır yalan söylememekle alakalı. Onu anlatıyorum mesela Meryem'e. Bir daha anlat, bir daha anlat baba diyor. İşte çoban yalan söylüyor, sonra doğruyu söylüyor, kimse inanmıyor filan. Bak ne oldu? Şu an eğitim bu. Hani eğitim sadece okul değil bu arada. Hani ailede olur veya sen araştırırsın, bir şeyler yaparsın. Şu anda ben eğitimli bir bireyim ve benim kafamda çok güzel şablonlar oluştu. Ne var? İşte kul hakkı var. İnsanların hakkını yemeyeceksin. Başka? Hırsızlık çok kötü bir şeydir. Şimdi abi istatistik vereyim. Yine iddialarımızı delillendirerek gidelim. Türkiye'de ceza infaz kurumlarındaki hükümlülerin %40'tan fazlası ilkokul mezunu veya hiç eğitim almamış. Bakın görüyor musun? %40 abi, az bir oran değil. Buradan şu sonuç çıkmıyor bu arada. Benim ilkokulu bitirmeyen annem, ne demek istiyorsun lan sen? Hayır. İnsan eğitimi annesinden de alabilir, okuldan da alabilir, babasından da alabilir veya babasının kötü örneğinden örnek alıp da bir eğitimde oluşturabilir kendi, anladın mı? Babam gibi olmayayım, annem gibi olmayayım. Yani buradan çıkan sonuç şu değil. İlkokul okumayan adamlar, eğitimsiz insanlar, problemler, suçların hepsi bu. Hayır. Sadece şunu söylüyoruz. Bir insan eğitim alırsa suç işleme ihtimali daha düşük olur. Anlattığım her şeyin istisnası var bu arada. Şimdi yüksek öğretim mezunu hükümlülerin oranını söylüyorum size. %2'nin altındadır. Bak direkt çözüm ya, direkt. Tabii şu da var. Yani bazen böyle doktor olmak, mühendis olmak, eğitimli olmak, ya o değil mevzu bak. Bilgi sahibi olmayı kastetmiyorum. Şimdi yeni doğan çetesi. İşin içinde kimler var? Üniversite mezunları var abi, doktorlar var. Kaç sene sürüyor tıp? Kazanmak kolay mı? TUS imtihanı kolay mı? Değil. Yani adam iyi, iyi, iyi öğrenmiş yani, malumatı iyi. Ama ahlaki ve etik eğitimi beraberinde almadığı için adam bir zalime dönüşmüş. Veya mesela atom bombasını icat eden adam. Hadi bakalım. Yüz binlerce insanı öldüren adam. Mühendis mi? Çok kral mühendis. Eğitimli abi. Üniversite bitirmiş. Şunu yapmış, bunu yapmış. Ama etik değerli bir eğitim, ahlak almayınca, tek ayaklı olunca ne oluyor o iş? Bir anda o adamın zekası ve eğitimi bırak fayda sağlamayı zulme dönüşüyor. Yüz binlerce insanın ölümüne sebebiyet veriyor. Yani mesela İsrail'in sizce ne kadar mühendisi var?
Değil mi? Eğitimli insanlar abi, eğitimli insandan zarar gelmez. Onu kastetmiyorum, anlatabildim mi? Doktorlarımız ve mühendislerimiz bununla birlikte etik değerleri almazlarsa tam tersine toplumda bir fesat aletine dönüşürler. Yani buraya kadar tamam mıyız? İlk başta ne dedik? Caydırıcılık. İki neydi? Ekonomi tetikliyordu bunları. Üç, eğitim. Şimdi aile içi problemler, travmatik olaylar ve şiddet olaylarına geliyoruz. Yeni başlığımız bu. Buraya kadar tamam mıyız? Aile içi şiddet var mı bilmiyorum. Babanız sizi hiç dövdü mü? Dedeniz babanızı hiç dövdü mü? Dedenizin babası dedenizi hiç dövdü mü? Ama genelde işler nasıl gidiyor biliyor musunuz? Dedenin babası dedeyi bir dövüyor, tamam mı? Hani cezalandırma yöntemi olarak travmalar, mravmalar havada uçuyor. Sonra deden de babanı dövüyor. Sonra da baban da ulan hani benim babam işleri böyle çözüyordu. Ben de bu çocuk hata yaptığında ben de bunu döveyim diyor. Baban da seni dövüyor. Böyle silsile halinde gidiyor. Ancak arada bu kırılmayı bozan insanlar oluyor. Şöyle düşün bak. Deden babasından onu görmüş ve onun haricinde bir bilgi almamış, eğitim almamış. Çözüm dayaktır. Bunu almış. Onun haricinde başka bir malumata maruz kalsa diyecek ki hayır baba sen yanlış yapıyorsun diyecek. Anlatabildim mi? Şimdi arada bir kırılma oluyor mesela. Ne yaptın? Sen babanın yaptığını yapmıyorsun. Neden yapmıyorsun? Çünkü harici bilgiler aldın, okuldan öğrendin, internetten, YouTube'dan, sağdan soldan bazı bilgiler aldın ve kırılma yaşadın. Alt nesile, senden sonraki nesile o geçmemeye başladı. Fark ettiyseniz bizim eski nesillerde böyle şeyler yok. Hani çocuğun yanında tartışmayalım. Öyle bir şey yok. Bir tane yapıştırıyorsun çocuğun annesinin yanında. Hatta çocuğun yanında annesini dövüyorsun. O tarz şeylerden ne oluyor? Çocuk şu anda suça meyilli bir şekilde büyüdü. Neden? Evin içinde şiddet gördü. Anne babayı laf atıyor, baba anneyi dövüyor, işte çocuk arada tokat yiyor, baba uyuşturucu kullanıyor filan. Böyle bir ortamda büyüyen bir çocuk suça çok meyilli oluyor. Veriler bunu tasdik ediyor. Bakın arkadaşlar, yani tabii ki yine fakirliğe geldi mevzu, farkında mısınız? Afrika'da bir aile düşünün. Acaba çocuğuma bugün bir bardak su bulabilecek miyim diye dertlenen bir anneyi düşün abi. Şimdi kadının çok büyük temel ihtiyaçlarla ilgili problemi var. Bu anne şunu düşünür mü? Ya işte çocuğuma şöyle yapmayayım, travma olur. Ona bunu söyle. Yok, mevzu orada değil. Mevzu şurada. Su bulacağız mı? Ekmek bulacağız mı? Bak fakirlik neyi tetikledi? Eğitimsizliği tetikledi. Eğitimsizlik neyi tetikledi? Suç oranlarına maruz kalabilecek bazı annenin eğitim verememesini tetikledi. Üstad Hazretleri Bediüzzaman Hazretleri diyor ki alem İslam'ın geri kalmasının 3 sebebi. Bunu unutmayın abiler. Bir, neden geri kalmış Müslümanlar? Fakirlik, zaruret. Bak az önce bunu destekleyen şeyler söyledik. İki, biliyor musunuz o bahs? Cehalet, yani eğitimsizlik. Aynı bak anlattığımız şeyler görüyor musunuz? Verilerle tasdik ettiğimiz şeyler. Üç ne? İhtilaf, kavga kültürü. Bu böyle Üçgen gibi birbirini tetikliyor. Eğitimsizsin, ne oldu? O zaman ihtilaf var, kavga var. Birbirine kavga yaparak gelişemeyeceksin. Eğitimsizsin, fakirlikten kurtulamayacaksın. Katma değer üretemediğin için domates üreteceksin, patates üreteceksin, salatalık üreteceksin, teknoloji üretemeyeceksin çünkü eğitimin iyi değil. Tamam. Fakirlik neyi tetikliyor abi? Fakirlik ahlakı bozduğu için ihtilafı tetikliyor. Kavgayı tetikliyor. Başka? Fakir olduğun zaman iyi bir eğitim alamıyorsun. Üçü böyle birbirini tetikleyen bir şey. Hani için içinden nasıl çıkacağız? Bir şekilde yine eğitimle çıkacağız. Cehaletten kurtularak çıkacağız. Şimdi abi veriyi veriyorum size. İddiamız neydi Suat abi? Şiddetli ailelerde büyüyen, ahlaksız ailelerde büyüyen çocuklar da işte bu cinayetleri işlemeye meyilli oluyorlar. Tabii ki böyle ailede büyüyüp mükemmel bir birey olan insanlar da var. Ve çok. Olumsuz çocukluk çağı deneyimlerine sahip olan çocuklarda. Olumsuz çocukluk çağı ne demek? Fiziksel istismara maruz kalmış. Cinsel istismara maruz kalmış çocuk. Aile içi şiddet görmüş çocuk. Duygusal olarak ihmal edilmiş çocuk. Uyuşturucu bağımlısı birisi var evde. Alkolik bir hane halkından birisi var evde. Böyle büyüyen çocukların intihar riskini söylüyorum abi. Şok olacaksınız. Normal bireylere göre intihar riski çocukluğu kötü deneyimlerle büyüyen bir çocuğun normal bireylere göre 2 kat fazla desem şaşırırsınız. 10 kat fazla desem yok artık dersiniz. Hiçbirisi doğru değil. Verilere göre 40 kat daha fazla intihar etme oranı. Alkol bağımlılığı riski normal bireylere göre 9 kat fazla. Uyuşturucu bağımlısı olma riski 6 kat fazla. Sigara bağımlısı olma riski 3 kat fazla. Ne anlıyorsunuz bu veriden? Çocukların sağlıklı ailelerde büyümesi lazım. İş yine nereye dayandı? Eğitime dayandı abi. Anne eğitimli olursa çocuğunu öyle büyütüyor. Anne eğitimsiz olursa veya kötü bir eğitime maruz kalırsa işler böyle sarpa sarabiliyor. Şimdi bu maddede tamam mı abi? Baştan bir sayın ya. İlk ne girdik? Caydırıcılık, ekonomik problemler, eğitimsizlik, en son aile içi şiddet gibi şeylere maruz kalan insanların suça meyilli olması. Şimdi geldiğimiz madde uyuşturucu kullanımı. Yine çok şaşıracaksınız. Amerika'da, yani şunu iddia ediyorum. Uyuşturucu kullanan insanlar suç işleme oranı daha yüksek. Amerika Birleşik Devletleri'nde Adalet Bakanlığı verileri 2013 yılı araştırmada tutuklanan şiddet suçlarının yaklaşık %56'sının tutuklanma anında en az bir yasa dışı madde için pozitif test verdiği tespit edilmiştir. Avrupa Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi. Şiddet suçlarının yaklaşık %40'ının faillerinin suç sırasında alkol ve uyuşturucu etkisi altında olduğunu göstermektedir. Demek ki bu işin çözümü neymiş abi? Uyuşturucuyla ilgili daha caydırıcı, yani uyuşturucuyu satan adamın belki de hayatı boyunca unutamayacağı cezalara maruz kalması, belki de içeriden çıkmaması. Evet, hepsini kafamıza toparladık. Son bölüm olarak şunu anlatayım abiler. Bu işin En güzel çözümlerinden bir tanesi de İslam ahlakının yaygınlaşması. Bunu söyleyince bir itiraz geliyor genelde. Ya Fatih öyle diyorsun da bir tane hacı amca var. 5 vakit namazında, abdestinde, mahallede kazıklamadığı adam kalmadı. Bilmem ne kızını da işte cinsel olarak istismar etti. Şöyle böyle. Eğer İslam çözümü olsaydı bu böyle olmazdı gibi şeyler anlatılıyor değil mi? Şimdi yani bir doktor atıyorum ne yapıyor? Ahlaksızlık yapıyor. Diyelim ki hastasını istismar ediyor cinsel olarak. Tıp kitapları suçlu olur mu abi? Tıp kitapları duruyor. Bu adam tıp kitabını uygulamamış. Tıp kitabında şöyle bir şey yazmıyor. Hastanızı cinsel olarak taciz edin diye bir şey yazmıyor. Biz de tabii ki insan hata yapar, nefis var, şeytan var, 50 tane tantana var. Baksana ne kadar çok etken var işin içinde. Dolayısıyla bir Müslüman kusursuz olur diye bir iddiamız yok. O insan, onu yapan adam Müslümanlığı yaşamadığı için böyle bir şey olmuş. Normalde Müslümanlığı yaşasa bunu yapmaması lazım. Doğru mu? Ve yani maalesef bu kötü örnekler böyle büyütülerek İslam bu işin çözümü. Hayır bak kardeşim. Eğer bir insan gerçekten sağlam bir Müslüman olursa, yani şeyi kastetmiyorum. Namaz, oruç, Kur'an, bunu kastetmiyorum. Namaz, oruç, Kur'an, kul hakkı, insanların hakkını yememek, işte ne bileyim rüşvet almamak, hırsızlık yapmamak, cinayet işlememek, Kur'an'ın bütün hükümleri. Hani öyle modeller de var maalesef. Yani adam takvasında, ibadetinde ama sosyal hayatın içinde bir hayvan gibi. Anlatabildim mi? Durmadan kul hakkı yiyor. Sadece namaz kılarak cennete gireceğini umarak bir hayat yaşıyor. Bunları kastetmiyorum. Bu adam Müslümanlığı yaşamıyor. Anlatabildim mi? Namaz kılmak, Kur'an okumak değil sadece olay. Benim kastettiğim ikisini de elinde tutan. Hem sosyal hayatın içinde 10 numara bir adam, hem namazında, takvasında, ibadetinde bir adam. Bu adam eğer bir şeye maruz kalsa, yani bir suç işleme ortamı oluşsa, ne bileyim belki bir cinayet, belki birisine işte para vererek işini gördürecek bir şeyler yapacak, belki rüşvet alacak ve çok kâr edecek, bir anda önü açılacak. Tam eli paraya giderken ne oluyor biliyor musun? Kafaya bir yasakçı geliyor. Eğer Müslümansa ve İslam şuurunu gerçekten aldıysa diyor ki evet bu bir çanta dolusu parayı alabilirsin ama bu işin bir de ahireti var ve bunun bir cezası var. Allah görüyor seni, melekler görüyor seni. Alırsan elini ateşe uzatmış gibi düşün deyince adam bir duruyor. Demek ki İslam'ın öğretilerinde kafaya bir yasakçı bırakmak var. Kafaya yasakçı bıraktığı zaman her yere güvenlik kamerası koyamayacağın için, her suçluyu yakalayamayacağın için adam da zaten o anda hani hırsızlık yapan adam yakalanacağını düşünmüyor ki. Hani hayatta yakalanmam, buradan girerim. Kafada yapmış planı. Ama şimdi ne oldu? Kesin yakalanacaksın. Niye? Allah görüyor. Niye? Ahiret var. Cehennem var. Cennetten uzak kalmak var. Sevdiklerinden ayrı kalmak var. Bu sefer ne oldu? Kafamda benim bir yasakçı var ve bu yasakçı benim suç işlememe, kul hakkı yememe engel oluyor. Anlatabildim mi? O yüzden mesela normalde ne yapar polis? Gider, suç işlendikten sonra müdahale eder. Bir dakika, kim kimi öldürdü? Bu bunu öldürdü, bu bunu yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı.
Ama eğer bu yapılabilirse, gerçek manada İslami bir şuur insanlara verilirse, suç işlenmeden, cinayet işlenmeden, olaya karışmadan, işte ne bileyim cinsel olarak istismar edilmeden müdahale edilince hiç kimsenin namusuna bir halel gelmiyor, hiç kimsenin canına kıyılmıyor ve çok tertemiz bir çözüm oluyor. Tabii bu anlattıklarımı bütüncül olarak düşünmek lazım. Hani bir tanesini aldın, ötekilerini almadın, yap boz tamam olmuyor. Hepsini birlikte uyguladığımızda inşallah yani şu sürekli değişen kötü gündemlerden de kurtulur muyuz bilmiyorum ama oranlarının çok ciddi azalacağını düşünüyorum. Çünkü anlattığım her şey, dikkat ettiyseniz veri, istatistik, veri, istatistik hepsi bir şeye dayanıyor. İnşallah Rabbim ümmeti Muhammed'i, ülkemizi bu belalardan, sıkıntılardan korusun, kurtarsın. Bu musibetlerden bizleri muhafaza eylesin inşallah abiler.